Selamünaleyküm hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Bugün Ankara'da Batıkent'teyim. Trafik ışığında böyle bir 80 saniye görünce girişimi yapayım istedim. Hacı Reis, yani namı diğer E250'mizi bakım yapmamız lazım. Vakit geldi. Kilometre az kaldı. Bakım için de işte Instagram'da özel video koyduk ama alttaki yorumlar yüzü geçti. Ve şeyde de DM'ler, yani özel mesajlarda da çılgınca <laughs> çetrefilli konuşmalar yaptık biz beraber. İşte şuydu buydu konuşurken ikisi arasında kaldım. Castrol'le Serhat'ta alalım almayalım derken Serhat işi çözmüş. Ben de onu kırmadım. Motul'u aldık. XS 540 229.5 Mercedes-Benz kriterini karşılıyor. Şimdi Şaşmaz'da bir bakımımızı yapalım. Oraya doğru yola çıktım. Yeşil oldu. Siz yağı alma videosunu izlerken izlediniz tabii şimdi. Yani ondan sonra biraz konuştum. Onun üstüne 2 gün geçti. Çok yoğunuz abi ya. 2 gün geçti. Yağlar şöyle. De. Yağı bir bırakayım. Ön kapağı çıkardık da. Şimdi bakımını yapacağız. Bir de Almanya'dan Umut sağ olsun. Bizim kardeşimiz, çok iyi bir insan. eBay'den bizim bu ürünü aldı. PayPal kapandığı için eBay'den bir şey alamıyoruz uzun süredir. Alsak da işte kargo çok tutuyordu falan. Bunları sağ olsun aldı. Bizim şu düğmenin kaplamasında sıkıntı vardı. Mercedes-Benz'e garanti için rica ettik. 2 kere geri çevirdiler. Araba garanti kapsamında olduğu halde. Yani az kaldı da. Hatayı da göstereyim size. Şey şu. Hani yolunan yer şurası. Nasıl oldu bilmiyorum. Ama bunu değiştireceğiz. Bir de işte B servisi yapacağız. Mercedes'te A servisi var, B servisi var. Anladığım kadarıyla A servisi küçük servis. B servisi de işte yine hani bizim tüm filtreleri değiştiğimiz normal servis. Ama işte serviste yapılan bu kapı menteşesiydi, şurada buydu, o küçük yerlerin yağlanması ki biz kendimiz bakıyoruz arabaya o kadar. Şimdi bir bakalım.
Ahmet amca.
Vay anam şuraya bak.
Oo. Arı mı?
Arılar, böcekler, sinekler, bezler, çaputlar. La oğlum.
Orijinal parçayla yapmışlar değil mi abi?
Vay anam.
<laughs> Ahmet amca dalga geçme, gözünü seveyim.
Ya ha işte ne dalga geçeceğim baksana.
Tamam tamam. Tamam tamam Ahmet amca.
Sinekler, böcekler, kargalar, kuşlar hepsi burada.
Evet.
Vallahi iyi ki değiştirme zamanı gelmiş ha.
Yo şey zaten. Ben aslında durmazdım pek de Ahmet abi.
Evet.
Ne bileyim. Serviste yapıldı diye güvendik.
Abi şimdi yok bak.
Hı.
Şuraya bak abi.
Yakıt da arttı biraz.
Kargalar, kuşlar hepsi burada. Bir de şu. Kaç litreymiş ha? 4 litre mi bu?
4 litre Ahmet abi. Şey yok, 5 litre, yarım litre daha koyacağız.
Şu.
5.
Okuyamadım da beşini ha.
Biz şeyi koyduk ya, orijinal filtrelerimiz orijinal değişti. De oraları çekmeyi unuttuk. Faruk abi kolay gelsin.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Bakım mı yapıyorsunuz 204'e? Tamam. Orada da bak Mercedesler bakım alıyor ya. Huzuru bozacak. Bir tane 530 var. Şeyimiz de değişti. Polen filtremiz. Polen filtresi de torpido sökülerek değişti. Ayhan abi 2 dakikada deli gibi halletti. Polen filtremiz de değişti. Şimdi yağı neden serviste veyahut da bakım serviste yaptırmadığın noktasında söyleyeceğim şu abi. Serviste ne yazık ki varil kullanılıyor. Ben gittim sordum. Mobil 3000 serisi kullanılıyormuş. Mobil 3000 serisinin benim arabaya uygun yağı yok abi. Türkiye'de. Hani böyle olunca da sordum, varilden uygun yağ konuluyor dendi ama dedim işte mobilin uygun yağı yok abi. Hani internete girdiğiniz zaman bütün gerekliliklere, şimdi bir yağ mesela 5.30-5.40 tam sentetik, fakat o yağın bir alt serisi var işte. Mercedes'in ayrı, Opel'in ayrı, BMW'nin ayrı alt serileri var. Benim işte Mercedes 229 51 mesela çoğu uygunluk. Ama benimki 229'a 5 olması lazım. Bunu kimse fark etmiyor. Öyle olunca ne oldu? Ben de artık kendim yaptırmaya karar verdim. Daha daha doğru olacak. Hani varilden koydurmak istemedim. Neyse artık orijinal filtrelerle hepsi değişti. Şimdi bir de direksiyon tuşlarını hallettireyim. Bakalım. Yarım litre yağ arttı. Onu da koydum oraya. Havalar bir anda ısınınca üzüldüydüm ya. Deri ceketimizi giyemeyeceğiz. Serhat dalga geçse de Serhat diyor evli orta yaşa yaklaşmış Türk erkeği kıyafeti diyor. <laughs> Bizim servisimizin nerede yapıldığını da soracak olursanız Karadağlar Aydın Mercedes No 55 Şaşmaz'dan ikinci kavşaktan sola döndüğünüz zaman bizim aile dostumuz kendileri sağ olsunlar Ahmet amca, Faruk abi ve Aydın abi çok uzun süredir tanıyoruz kendilerini. Gönül rahatlığıyla teslim edebilirsiniz aracını. Ben öyle yapıyorum. Bakalım şimdi direksiyonu da bir halledelim.
Biraz pahalı ama bir yararı olur diye bir şenlik oldu.
204'ün balataları değişiyor. Bir tane de E kupeleri varmış. Muhabbet ettik, sohbet ettik.
Yani çabuk gidip de 500 etmezdi, 400 etmez. 500 kadar fazla oldu.
Bakımımız da bitti.
Depoda 10 lira, 15 lira oynuyor da. Çalıştıralım amcam hadi.
Hemen amca. Hemen.
Ya derim çeksin, çalıştıralım.
Hı hı. Hı hı.
Üzerine geçsin bak.
Tamamdır.
Plakaya vida attırmışsın, bak o çirkin gözükmüş.
Efendim?
Ne abi?
Plakaya vida attırmasaydın keşke.
Bir de dur onu anlatayım abi.
Tam çalıştım bana.
Abi bir de bunları ben hep kendim taktım. Neyse videoyu sesini.
Şu önden sıfır attı, arkadan sıfır attı. Vekil attı, babamın
Aydın abi sağ olsun çift taraflı bant getirdi ama şurada bende de vardı.
Şimdi de şey
Şunları kışın takmıştım. Çalındıydı abi. Ikea'da çaldılardı. Şimdi şey yapayım, arkasına bant yapıştıracağım da ya da düşmüştü bilmiyorum. Düzgün olsun. Evet şimdi kısa yolda Erkan'a uğradım. Beraber çalışıyoruz biz. Gelir gider Erkan sağ olsun. Onun arabada işte biraz suya girmiş. Dün Ankara çok kötüydü ya. Her taraf şeydi. Allah'tan ben dışarıda değildim Allah'tan. Erkan da offroadlara falan katılır. Hatta konuştuk. Böyle pit stoplara veyahut da yarışlara davet et, hani gidebiliriz falan olmuştu ama yapamadık bir türlü.
İnşallah hocam gideceğiz.
Aha, burası Senajip'miş.
Erkan takılıyor böyle hafta sonları burada. Yapalım abi ya inşallah.
İnşallah hocam. İlk yarışta takılalım.
Bir de bir aynen. Bir de XV projemiz vardı da o da kaldı. Neyse yaparız bir ara olmazsa.
Aynen hocam.
Şey diyorum, kışın Forester'ı götürsek hocam diyor kalırsak diyor Jeep çağırırız diyor. <laughs> Çok rahatlar hadi alışık oldukları için benim aklım çıkıyor işlere. Neyse ben şu işleri halledeyim abi, görüşürüz.
Tamam. Tamamdır hocam. Teşekkür ederim.
Seyit abinin işini bitmesini bekliyorum. Düğmelere bir bakacağız. Halil abi var. <laughs> Seyit abi kolay gelsin.
Evet. Yok gene vurmuş. Allah Allah. Evet. Damlaz bidon neyi yaptırdım da.
Yürüyende bir şey var mı abi?
Yok abi yürüde bir şey yok.
İyi.
Evet ben gördüm orada.
O bunun da direkt direksiyonu ahşapmış ya Saab'ın. 905. Gençliğimde ben çok severdim Saab'ları ya. Saab'larda şey olur. Uçuş modu sadece sürat göstergesi açık kalır. <laughs> Sat. Bütün araba masraf satın. <laughs> ATV. Stop ediver abi istersen. Şekil bir adı olduğu üzere. <laughs> Egzozlu. Dizel mi bu? Yo, dizelden böyle ses çıkmaz. Al böyle. Yok.
Bakın direksiyon sökmeden
Efendim abi?
yapabilir miyiz Noyan abi?
Abi dur bir. Şey arıyor olabilir. Hemen sökmeyelim de ışık yanmasın.
Söktü mü bak?
Söktün mü? Kablosunu sökmeye.
Yok kablosu sökme.
Hanım aramış. İşte böyle evin işleri oldu mu? Eğer doğalgazcılar geliyoruz dedilerse benim buradan fırlamam lazım o yüzden. Yusuf abi öyle kameraya
Merhabalar, Noyan Bey hoş geldiniz. Elin dolu ama olsun.
kameraya neydi, kaçta gelecekmiş?
Bak bu ay.
Tamam geliyorum ben. Tamam. Sen ara, eşim geliyor de. Hadi görüşürüz. Hadi ben geç. Hadi görüşürüz. Abi evet.
Kaldı mı?
Ben onu şey yapayım. Burası da Hacı Reis'in yeni uyuma yeri. Bakalım. Süreç devam ediyor. Evet, araya 3 saat falan girdi. 3-3,5 saat. Yine biz geldik. <laughs> Abi çok yoruluyorum ya.
Peki 3,5 saat.
Vallahi ne olacak bilmiyorum. Arabaya vakit ayıramayacağım herhalde ev yüzünden. Bir sürü iş var.
Değil mi? Şöyle söktük ama airbag lambası yanmasın diye uğraşacağız.
Abi canın sağ olsun abi.
İnşallah başarılı olacağız.
Ahmet abiye giderim. Ahmet abi derim.
Ha şey mi? Sökmeden mi? Abi istiyorsan yorma kendini. Ben onu söndürürüm ya.
Sökmeden bakalım be abi.
Rica ederim yani. Yoruldum ben de ya. Vallahi yoruldum. Neyse bunlar güzel şey yoruldum. Ramazanınız da mübarek olsun bu arada arkadaşlar.
Allah cümlemize.
Sen nasılsın abi?
Şükür Noyan abi ya.
Gitti mi sahip?
Sap bitirdim.
Ha duruyor mu?
Ben aradım daha gelmedi. Gelir
Tamam. Abi yorma ya, sök gitsin boş ver.
Sökeyim Noyan abi.
Sök gitsin abi. Niye yoruyorsun kendini? Deveyle Don Bey değil ya. <laughs>
Bir daha uğraşma dedim Noyan abi.
Yok abi gider uğrarım. Aydın abi sağ olsun iyidir. Getireyim mi havayı? Gerçi yetişmez.
En son halledeceğim. Ne diyorsun Noyan abi?
Bakalım abi parça kodu aynı.
Aynı mı Noyan abi?
Aynı.
172.
A172. Aynen abi. Demek ki bunu tek seri üretiyorlar.
Yani. Noyan abi çok fark var arada. Fiyat söylemedim.
Hı?
Çok fark var.
Ya abi vergi biniyor, bir şey biniyor. Bilmek zor. Bir de belki bunu toptan mı alıyor Almanya'daki adam? Yani üçte biri bile değil ya. Yani üçte biri bile değil abi.
Evet. Belki kromunu kullanmıştır, o kalmıştır ama kromu ayrı geliyor.
Yani şu.
Kromu da bir tane getirttirdim.
Aha.
C'ye getirttirdim abi. 300 küsüre mi, 200 küsüre mi, 300 küsüre mi getirttirdim Noyan abi.
Hı hı. Valla bu bize işte 46 euroya mal oldu. Yani ne ediyor? 4 ile çarpsak yani 185 falan maksimum.
Abi 500 milyon lira 185 lira.
Aynen.
Evin perdeleri yani.
Hı. <laughs>
Değil mi ya? Satsana şey yapmak lazım.
Ya masraf abi.
Evet.
Şu an masrafım bayağı çok.
Yani.
<laughs> Kayınpederime buradan teşekkür ediyorum. <laughs> Onun desteği olmasa evi de alamayız. Ay. İşte şu düğme gördün mü bak soyulmuş. Aslında düğme mis gibi yani hiçbir sıkıntısı yok. Şunun yüzünden değiştirdik. Ne yapalım abi? Yapacak bir şey yok. Ha buradan yıldız tabii canım.
Yıldızlar kusur olmaz.
Ya şöyle bir şey var abi. Yıldıza şey bineceğim.
Temiz bir insan.
Temiz eksiksik diyeceğim. Mesela bizim işimiz bitti gibi. Çalışırsa bakalım. Ha bu arada Umut'a teşekkür ederim. Umut sağ olsun bunu buraya gelmesindeki emek Umut'a aittir. Çok teşekkür ederim Umut. Sana buradan selam Almanya'da. Adresim bende, yapacağım bir şeyler. Yani her şey yolunda giderse önümüzdeki süreç içerisinde, bir yıl içerisinde Kendi işte ofis ve garajımız açık. Fakat o ofiste işte muhabbetler, değişik projeler, şeyler yapılabilir. Beklemede kalın. Onlar güzel olacak. Ona inanıyorum. Çay muhabbetleri olabilir Ramazan'dan sonra. Havalar iyi gittiği sürece. Yapacağız bir şeyler ya. Direksiyon, tuşlarımız değişti. Gayet güzel oldu. Umut'a buradan selam olsun. Çok teşekkür ediyorum. Can insanlar vallahi. Çok sağ olsunlar. Yani ben ne kadar teşekkür etsem az çünkü emek sarf ediyor. Samimiyet gösteriyor insan. Yani gönül bu, gönül. Cansınız. Allah razı olsun. Böyle bugün bu cumartesimizde bu şekildeydi. Aktardıklarım bu kadar ama aktarmadığımda çok şey var, inanın. Seyit abiye teşekkürler. Onun harici Kaan'a selam olsun. Kaan şimdi İzmir'deymiş. Oradan bir S3 testi yaptılar. Ne zaman gönderecek bilmiyorum. Gönderecek mi? Ne zaman gönderecek? S3 testi yaptılar bu hafta. Onu bekliyoruz. Ona da hazırlıklı olun. Güzel bir test olmuş. Daha doğrusu muhabbet gibi, sürüş gibi değişik bir şey olmuş. Audi S3 Sportback bildiğim kadarıyla Stage 2. 0-100'ü 4 saniye falan bir arabaymış. Güzel bir araba. Onu da hazırlıklı olun. Bakalım ne zaman gelecek ben de bilmiyorum. Bizim kanala gelecek. Noyan kanalına gelecek büyük ihtimalle. Böyleydi. Şimdi Şaşmaz'dan çıkıyorum. Bakalım su birikmiş mi? Bazen Şaşmaz'ın bu şeyine su birikir. Ha evet, bugün iyi. Ha, dün de Ankara kötüymüş, geçmiş olsun diyorum. İşte arkadaşın golfünü gösterdik. Beline kadar suya girmiş arabayla, su çekmiş. Zor yani yağmurda Ankara'nın bazı semtleri. Neyse. Bugünkü maceramız da bitti. Hacı Reis'i de park ettim oraya. Yeni yerimize geçmek için 1-1,5 ayımız kaldı. Bakacağız. 1-1,5 ay sonra buradan taşınacağız gibi gözüküyor. Hayırlısı diyelim. Pidelerimi de aldım az önce. Elimi yakıyordu. Şimdi biraz soğudu. Sizlerin de Ramazan'ını kutluyorum. Mübarek olsun inşallah. Daha güzel, daha renkli yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Bunu almadıysan daha elin yanarak bunu almadıysan daha Ramazan gelmemiştir abi. Şöyle bunu aldık. Orada da kardeşim vardı bir tane. Nerede o gitti. O da oradan almış. Bir selfie'mizi çekindik. Sağ olsunlar ya, ben çok mutlu oluyorum abi. Çok teşekkür ederim. Yani bu güzel günde hani böyle şeyleri paylaşmak, beraber pide aldığımız bir insanın bizlerin işini takdir edip bizi sevmesi beni çok mutlu ediyor. Eksik olmayın abi ya. Çok teşekkürler. Elim dayandı bayağı.